Ben bugün bunun için burada sağ olsun e, e, kanalımız bizim, ben burada dört yıl program yaptım. Yani Azerbaycan e, Türkiye için çok önemli, stratejik öneme sahip bir ülkedir. Bizim e, uzak doğu kapımızdır. Çünkü rahmetli Özal'ın bir projesini burada dile getirmek istiyorum.
Evet.
Özal bunu gerçekleştiremedi. Ben onun için gittim o bölgeye. on beş sene kaldım. Oradaki kaçkınların, Karabağ'da Ermeni-Rus Savaşı'ndan kaçanları gören biriyim. Hakikaten bir buçuk milyon kaçkın insan, göçkün insan orada bütün bu yardımlarla büyük çalışmalar yaptık. Orada doksan üç yılında işte Engin Alan Paşa'mız, e, ilk atanan paşamızdı. Karadeniz Hava Kuvvetleri, Salyanski Kazarma'da Harp Akademilerini kurduk. Ben de orada seminerler verdim. Subaylarımız altı aylık eğitimlere gitti. Çok emeğimiz var o bölgede. Benim çocuklarım orada büyüdü. Yani bizim en kırk yaşımızda on beş senemiz geçti.
Maşallah.
Ve bugün Karabağ zaferi varsa Feridun Bey, orada bu sistemi kuran bir avuç insandır. Bakın tabii yani şimdi bunlar olmasaydı bugün bunlar olmazdı.
Bir altyapı var diyorsun.
İşte ben burada Kaşif Kozanoğlu'nu hayırla anmak istiyorum.
Tabii.
Yani e, Kaşif Kozanoğlu, rahmetli Elçi Bey'i hayırla anmak istiyorum.
Tabii. Allah rahmet
Kitabıma da bunların orijinal resimleriyle, bütün baskılarıyla bakın bunlar kolay değil. Ben bu şöyle arkadaşlar Jimmy çalışmıyor. Ee, şöyle şunu görün. Ben bu resimleri kendim çeken, yayınlayan biriyim. Şimdi bunları biri fotoğraflıyor. Ayrı seksen öncesini anlatıyorlar ya. Hani ne olmuş hatıra gibi, biz yaşayan insanlarız.
eylesin. Evet.
Yani Karabağ'da nasıl kestiklerini, o gece gönderilmeyen e, helikopter gönderilseydi bugün Hocalı'da bu katliam olmayacaktı. Niye gönderilmedi? O dövrün yönetimi, başımızdaki Cumhurbaşkanı, başbakanların Elçi Bey'e destek olmayıp işte malum muhalefete destek olmasından bazı şeyler yaşanmıştır.
Evet.
Bu kitapta bütün bunların tarihi Elçi Bey'in ağzından, o dönemin siyasilerinden yayınlanmıştır. Bu gerçekler olmadan bir şeylerle bir yere gidilmez. Bugün Karabağ zaferi varsa, Karabağ zaferi varsa doksan üç yılından iki bin beş yılına kadar savaş yıllarında bir şişe suyun bulunmadığı, bir çiçek yağına hasret olduğumuz Karabağ'ın Karataş'ında Ermenilerin Kür Nehri'ni zehirleyip içine böcek ilaçları atıp halkı zehirlemek için Bakü'ye gönderdiği suyu Karataş'ın içine gece koyardık.
Çok üzücü helikopterle gönderilmesi. Evet.
Altından bir litre suyu içerek biz bugünleri yaşadık. Öyle cennet ucuz değil öyle.
Hani bunları bilmek lazım, bunları yaşamak lazım. Biz bunları yaşadık. Bu ekilen fidanlar büyümüş. Türk askeri orada yetiştirdiği e, Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimiz de belli bir noktaya gelmiş.
Evet.
Türkiye'nin bu Aselsan'daki e, çalışmaları, silahlı kuvvetlerdeki eğitim ve destekleriyle işte doksan üç yılında başlayan bu harekat bugün semeresini vermiş ve bu zafer kazanılmıştır.
Çok şükür.
Yani bunları bilmeden bugün Karabağ zaferi kazanıldı. Nasıl kazanıldı? Niye kaybedilmişti de kazanılmıştı? Bu bir oyundu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti mazlumlara sahip çıkarak Türkmenlere Suriye'de, Irak'ta, işte hakeza en yakın komşumuz olan Azerbaycan'da bu katkıyı yapmış ve bugün hakikaten o Fuzuli, Laçin, efendime söyleyeyim Zengezur koridoru, bilhassa buralar, bakın Agdam, bunlar çok önemli yerler.
Zengin.
Tabii daha terk etmemiştir. Yani burada acı olan bazı şeyler vardır ama bunları açmak istemiyoruz. İleriye bakmak istiyoruz. Şu anda çok yanlış bir uygulama yapılmıştır. Ee, Rusya ordusu ve Türkiye garantör ülke olarak Rus ordusu hiçbir zaman Ermeniler vardı ama şu an Rus ordusu gelmiş bu topraklara girmiştir. Niye? Gözlemci statüsü gibi. Yani Rus hiçbir zaman bize o bölgede, hani Türkiye'nin de her zaman dışarıda evladı Fatihan dediğimiz bu azınlık Rum olsun Ermeni vatandaşlarımızdan maalesef dış diasporaların etkisiyle hep saldırgan tutum içinde olmuştur. Ümit ediyoruz ki kurtarılan bu topraklar masada kaybedilmez, sahada kazanılmıştır. üç bine yakın Azerbaycan Türk'ü şehit olmuştur.
Evet.
O topraklar kanla kazanılmıştır.
Tabii.
Bunun bir mazisi vardır. Rahmetli ilk kurucu Cumhurbaşkanı Elçi Bey'den, Haydar Aliyev'in dirayetli devlet idaresiyle, duruşuyla ve devlet stabilliğini ortaya koyuşuyla, Türkiye ile olan ilişkileriyle ve İlham Aliyev'in de Sayın Cumhurbaşkanımızla olan dirsek teması, birlikteliğiyle bugün Karabağ, kendileri de aynı şeyi söyler, kurtulmuştur.
Duruş. Peki şunu peki.